Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Maven Cap. Bugün gözlerden devam ediyoruz. Evet, gözlerden devam etmeden önce bir ayar yapmamız gerekiyor. Object moda gelip kalemi alıp şöyle yüzü kapatıyorum. Göz çok kompleks katmanlardan oluşan ve yüzü tanımamızı sağlayan en önemli organ olduğu için eğer benzetmek istiyorsak çizgilerle belli etmeliyiz. Şu kalem moduna geçip gözün üstünde gördüğümüz katmanların üstünden geçiyoruz. Bunu ne kadar doğru yaparsak buna bakarak yapacağımız için o kadar benzemiş olacak. Şimdi yakından bakarsak eğer aslında burada bir kirpik var. Kirpiği aslında biz sonradan yapacağız. Yani sadece göz kapağıyla gözle ilgileneceğiz şu anda. Sonra gözü, sonra da göz çukurunu yapacağız. Kirpik ve kaşlara en son geleceğiz. Şimdi arkadaşlar şurada C harfine de basabilirsiniz. Bu tool'u alıp eksiye gelip şöyle bir oyma yapacağım. Bunun strength'ini arttırın. Radius'u 5 civarına düşürün. Ve Draw tool'u alıyorum. Göz kapaklarının üstünden geçiyorum. Ctrl R'ye basıyorum tekrar. Göz bayağı oyulmuş oldu. Bu kadarı bana yeter. Tamam, şimdi takribi ortalama bir görünüm tutturduk. Artık remeasure'ımızı arttırabiliriz. R'ye basarak 0.2 yapmıştık en son. 0.050'ye geliyorum. Ve bir alana tıklıyorum. Şimdi Ctrl R'ye basıyorum. Şimdi arkadaşlar birazcık smooth yapacağız ki elimizde ne var görelim. Strength'i bayağı düşükte bırakıyorum. Bozulmasını istemiyorum. Birazcık daha arttırabilirim. Oyduğumuz kısmın üstünden şöyle geçelim. Şimdi arkadaşlar C'ye tekrar tıklıyorum. Radius'umu 3 falan yapıyorum. Şöyle çizdiğim yerin üstünden birkaç kere geçeceğim.
Şimdi arkadaşlar tam tersi yapıp burayı kabartacağım. Bu sefer tam ortasından geçiyorum. Kenarlarından değil. Şu crease'e geçiyorum. Ve kenarların üstünden tekrar geçiyorum. Şimdi S'ye basıyorum. Strength'i düşürüyorum. Ve şöyle yakınlaşıyorum arkadaşlar. Ctrl R'ye basıyorum tekrar. Ve şimdi smooth işlemini biraz daha net bir şekilde yapacağız. Burada otomatik olarak çok oymadığım için göz içi perdesi oluştu. Şimdi arkadaşlar tekrar bir Ctrl R'ye bastım. <clears throat> Yavaş yavaş gözümüz öne çıkıyor. Şimdi tekrar şu crease'i aldım. Radius'umun küçük olmasından emin, Radius'un küçük olduğundan emin olun. Strength'i biraz arttırıyorum. Ve yine çizgilerimin üstünden geçiyorum. Aslında sanırım yanlış geçtim. Daha yakından çalışayım. Strength'i arttırıyorum. Üstünden yakından yavaşça geçiyorum. Ne kadar üstünden geçersem o kadar derinleşecek. Alttan daha fazla geçmem lazım. Çünkü alt kapak üst kapaktan daha kalın. Şimdi Ctrl R'ye basıyorum ve Smooth'la üstünden şöyle biraz yukarıdan geçiyorum. Burayı gördüğünüz gibi tam doldurmuyorum. Çünkü burada zaten kirpik var. Yani tam biraz daha yukarısından bitirmeniz lazım göz kapağını. Şimdi arkadaşlar R'ye basıyorum ve 0.001'e Yani geldim. Ctrl R'ye basarak artık son remesh rakamımıza ulaşmış oldum. Bence şimdi gözü oturtmanın zamanı geldi. Object moda geçiyorum. UV Sphere getiriyorum arkadaşlar. R'ye basıyorum ve arkadaşlar bunu şöyle yukarıdan 90 derece eğiyorum. Yani X'ten baktığımız zaman ortadaki çember böyle genişleyerek gidecek. Çünkü ortadaki bu iki katmanı bizim göz bebeğimiz ve göz rengimiz yapacağım.
Şimdi kirpiklere falan da geçebiliriz. Bunun için maskeyi kullanacağım. Radius'umu kısıyorum. Şuradan gözün iç tarafından şu şekilde dışına doğru bir maske atacağım. Şöyle rimel çeker gibi. Şuradan alıyorum. Tamam. Şurada fazlalık kaldı. Bunu eksiye basarak siliyorum. Mask Extract'e basıyorum. 4 çok büyük olabilir aslında. Şimdi buradan Modifiers'a gelip bunu eksi yönünde arttırabilirsiniz. Sanırım şurada Ctrl H'e basarsak şey kalmış. 0.03 iyidir. Şimdi bunu ben smoothlaştıracağım. Şimdi bunu apply ediyorum arkadaşlar. Ve Ctrl R'ye basıyorum. Basmadan önce şöyle R'yi arttırıyorum. Şimdi Ctrl R'ye basıyorum. Inflate ile şu tarafı Arkadaki görünüşe, şuradaki hatlara uyduruyorum. Ve sonra şöyle biraz yerine oturtuyorum. S'ye basarak strength'im çok kaçmış. Şöyle biraz daha yerine oturtuyorum. Evet arkadaşlar. Artık şu annotate'i silebilirim. Bunun için Object moda geliyorum. Annotate'in üstüne basılı tutuyorum ve burada Annotate Eraser var. Bunu seçiyorum ve siliyorum. Şimdi bu hyper realistic görünmüyor. Çünkü retopoloji yaptıktan sonra zaten ne kadar detay verirsek onlar kaybolacak. O video geldiğinde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. O yüzden şimdi şöyle şuradan baktığımız zaman evet, bu göz dediğimiz noktaya kadar modellememiz şu anda yeterli. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.